Sevgili Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. Takdim. Allahü Teala'ya hamd ve verdiği nimetlere, iyiliklere sonsuz şükürler olsun. Onun sevgili peygamberi, insanların her bakımdan en güzeli, en iyisi, en üstünü olan Muhammed aleyhisselama ve onun güzel yüzünü görmekle, faydalı sözlerini işitmekle şereflenen, böylece bütün insanların en kıymetlileri olan eshabının hepsine ve onların izinde gidenlere de dua ve selamlar olsun. Tarihte cahiliye devri denilen bir dönem vardır. Bu dönemde Arabistan yarımadasında insanlar putlara tapıyor, sürekli içki içiyor, kumar oynuyorlardı. Kuvvetli olan haklı sayılıyor, kadınlar bir ticaret eşyası gibi alınıp satılıyor, kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Sadece Arabistan yarımadası değil, bütün dünya karanlığa gömülmüştü. Asya, Afrika ve Avrupa'da da durum bundan farklı değildi. Elbette bunlardan rahatsız olan, memnun olmayan aklı selim sahibi insanlar az da olsa mevcuttu ve bunlar Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyor, bu karanlık dönemin bitmesi için yalvarıyorlardı. İnsanlara acıyan Allahü Teala muhtelif asırlarda ve çeşitli coğrafi bölgelerde yaşayan insanlara birçok peygamber gönderdiği gibi son nebi ve resul olan Hazreti Muhammed'i de bu karanlığı aydınlatması için son peygamber olarak vazifelendirdi. Cenab-ı Hak merhamet buyurarak bizi ona ümmet etmekle nimetlerinin en büyüğüne kavuşturdu. Ona tabi olmak, uymak lazım geldiğini açıkça bildirdi. Rabbimize bu muazzam nimetinden dolayı ne kadar hamd ve şükretsek azdır. Ehli sünnet alimleri buyurmuşlardır ki her peygamber kendi zamanında, kendi mekânında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Muhammed aleyhisselam ise her zaman, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünüdür. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan ondan üstün değildir.
Allahü Teala hiçbir şey yaratmadan önce Muhammed aleyhisselam'ın mübarek nurunu yarattı. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimize hitaben seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruldu. Hadis-i kutsi'de de sen olmasaydın, sen olmasaydın mahlukatı yaratmazdım buyurulmuştur. İmanın asıl şartı hubbi fillah ve buğd fillah. Yani Allahü Teala'nın dostlarını sevmek, düşmanlarını sevmemektir. Bu olmadıkça hiçbir ibadet kabul olmamakta, sahibinin yüzüne çarpılmaktadır. Bu sebeple alemlerin efendisini sevmemiz farz olmuş ve onun mübarek muhabbetini kalbimize yerleştirmemiz ve güzel ahlakıyla ahlaklanmamız emredilmiştir. Bu muhabbetin devam etmesi için asırlardan beri Peygamber Efendimizin mübarek hayatını anlatan kitaplar yazılmıştır, halen de yazılmaktadır. Onun sevgisinin kalplerimize dolup taşması için ehli sünnet alimlerinin kitaplarından uzun tetkikler yaparak kainatın sultanı Rasulullah Efendimizin mübarek hayatını yazmaya çalıştık. Cenab-ı Hak hepimizin kalbini Peygamber Efendimizin muhabbetiyle doldurup bizleri ehli sünnet alimlerinin bildirdiği doğru yolda bulundursun. Amin.